Sen bekle, yakında olur.
Canım oy, dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur. Vay bana fistan giyemem ama, asmada fistan giyemem ama.
Aynı gün satacaksınız.
Çok doğru.
Ama bademde bu böyle değil.
Kuruyacak nasıl olsa.
Badem bir senede olsa, altı ayda dursa, çuvalda durur.
Size hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sizlerin geleceğine
Ağaçlarımız çabucak büyüsün.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün bizim için çok önemli olan, TOÇEV için çok kıymetli olan bir tarihi anda, tarihi dakikada bizimle birliktesiniz. E, yaptığınız katkılara şimdiden çok teşekkür etmek istiyorum. Payan çiftliğimize hoş geldiniz.
Alternatif kazançlar hep önerdik, tavsiye ettik. E, bu yıl dört tane göletimiz su tutmaya başladı. E, o beş yıl önce, altı yıl önce hiç göletimiz yoktu. Şimdi yedi sekiz tane göletimiz oldu. Tarımı ikame yerine geçirmek istiyoruz.
Demirci, Akıncılar şehri, halının başkenti. Aynı zamanda tarımın da merkezi olma yönünde hızla ilerleyen e, bir ilçe ve hızla e, tarıma hizmet etme amacıyla gelişmekte. Tabii e, tarımın önemi her geçen gün e, artıyor. E, biz de hem kaymakamlık olarak yerel yönetim, e, mülki idare, tarımın Demirci'de gelişmesi için Karaoklar çiftliğimiz de bu konuda çok büyük destekler veriyor. Yaptığımız hemen hemen her projede e, bizim yanımızda yer alıyor. Hem onların bilgi kaynaklarından, e, onların üyelerinden de faydalanarak Demirci'deki tarımı özellikle meyvecilik konusunda geliştirme yönünde önemli projeler yapıyoruz.
Tüvana Okuma İstekli Çocuk Eğitim Vakfı olarak bundan iki yıl önce e, tarıma ve toprağa e, yatırım yapmak üzere yola çıktık. Yolumuz Karaoklar Çiftliği ile ve Demirci ile kesişti. Ondan önce çok yer dolaştık ülkede. Nerede ne yapılır vesaire. Ama herhalde frekanslar tuttu ve buradayız. Şu anda e, büyük bir badem arazisinin içerisindeyiz. E, ve e, Karaoklar Çiftliği ile bir anlaşma yaparak elli üç dönümlük bir arazi satın aldık. Aslında derdimiz şuydu. E, insana dayalı bir yatırım olmadan bir kaynak sağlanması ve çocukların eğitimine katkı sağlamasıydı. Ee, sürekli hani bağışlarla, bireysel bağışlarla, tabii ki gayretlerle çocuklarımızın eğitime de destek sağlıyoruz ancak bunu daha sürdürülebilir kılmak, toprağa yatırım yapmak, ülkemize yatırım yapmak, tüketim değil üretime Katma değer sağlamak adına aslında yaptığımız işin temelinde, özünde bu yatıyor. Ve elli üç dönüm araziye sahip olduktan sonra e, şu anda bin iki yüz tanesi dikilmiş olan badem fidelerimizi bin sekiz yüz ağaca tamamlayacağız en kısa zamanda. E, daha organik bir yaşamda devam etmelerini sağlamak adına lavanta diktik, aromatik bitkiler, meyve ağaçlarıyla işin biyolojik e, çeşitliliğini desteklemek istedik. Bu konuda Karaoklar Çiftliği zaten bizim hizmet aldığımız ve omuz omuza çalıştığımız iyi bir kurum. Ve bademlerimiz üçüncü yıldan itibaren verim vermeye başladıktan sonra bu kaynağa dönüşerek çocukların eğitimine katkı sağlıyor olacak.